REŞADİYESPOR, Yıldırım Spor birinci amatör küme C grubu karşılaşması başladı.
Yine. Vallahi ben dülübün amına koyayım.
Şahin
Çakmakta diğer.
hatalı bir pas, Şakli ileri doğru gönderdi. Sol tarafta tehlikeli bir pozisyon.
Aferin geri zekalı.
Out oldu. Osman kullandı kaleci atışını.
Onlar lig maçlarını izleyemiyor.
Şimdi Erkan karşıladı.
Bunu mu izleyeceğiz amına?
Çocuklar kendilerini izliyorlar ama.
Ya onlar oynayanlar da biz oynamıyoruz.
Ergün top kaybı geldi.
Profesyoneliz.
Şimdi Cem.
Vur lan. Aferin geri zekalı.
Cem uzaktan vuruş. Gol oldu. 1-0 öne geçti REŞADİYESPOR. Muhammed tekrar diğer Muhammed. Büyük Muhammed. Muhammed Yıldırım Spor oyuncular birbirine girdi. Cumali ortaya doğru bıraktı. Hasan Kırıt gitti. Tekrar Cumali'ye bıraktı topu. Cumali soldan girdi. Ortasını yaptı Erkan. Kademede topu taca gönderdi. Kullandı taç atışını. Şimdi içeriye doğru orta. Erkan kafayla çıkardı dışarı doğru. Şimdi yine gol pozisyonu. Vuruş. Out oldu. Sağda REŞADİYESPOR oyuncular kesti. Şakli, Hasan Kırıt. Tekrar Şakli'ye doğru bir pas. Şakli girdi sağdan. Ergün topa müdahale dedi. Hakem oyun sürüyor. Out. Korneri gösterdi bu arada hakem. Sağ taraftan köşe atışı Cem kullanıyor. Osman yumrukladı. Faul olması lazım. Evet, faul. Atışını Erkan kullanıyor. Erkan Mert'e doğru gönderdi.
Aynen. Bugün de final maçı var.
Taç. Taç atışı uzun. Hasan Kırıt, Şahin mücadelesi. Hasan Kırıt sıyrıldı. Tehlikeli bir pozisyon. Şakli, Şakli önemli bir pozisyonu kaçırdı. Out. Sol tarafta Ergün. Ergün'ün pası Ope'ye doğru. Ope. Ope. Sıyırmaya çalışıp pası. Mert atladı üstünden topu. Kemal geldi yerlerden. Kemal. Kemal sağa doğru gitti. Şimdi yanında Kaan. Kaan pası Batuhan. Batuhan içe doğru orta. Ope gitti. Ope buluştu topla. Ergün. Ergün'ün ortası. Arkada Kemal var. Kalecide kaldı top. Ahmet doğru çekti topu Onur. Son anda bir müdahale geldi. Korner.
Onur Akın'la paslaştı. Akın'ın ortası ceza sahası dışına çıkarttı. Ergün sıçtı topla Ergün. Şutunu attı ama isabetsiz bir vuruş oldu, out. Hakim oldu topa. Onur aradan Ope'ye attı ama offside bayrağı kalktı. Oyun sürüyor. Avantaja bıraktı hakem. Şakli aldı. Şakli sağa doğru iyi bir top attı. İçeriye doğru ortalanan top son anda müdahale Şahin'den geldi, korner. Korner Cem kullandı içeri doğru. Osman'dan sekti. Vuruş çizgide müdahale geldi burada. Müdahale eden oyuncu Şahin sanıyorum, korner. Ahmet kullanıyor atışı, ileri doğru gönderilen top Cumali Cem'e doğru atmak istedi. Batuhan girdi araya. Büyük Muhammed ileriye gönderdi. Şimdi Şahin var kademede. Hasan Kırıt hakim oldu topa. Cem pası Cumali. Cumali'nin pası. Şimdi Şakli buluştu topla. Şakli'nin vuruşu out oldu. Şakli geldi aldı topu. İleriye doğru gönderilen top. Erkan karşıladı bu topu. Ope. Bırakmadılar onu. Erkan. Sekti top şimdi. Onur. Mert gitti. Onur'un önünde kaldı top. Onur. Onur. Soluna aldı topu. Onur'un vuruşu. Az farkla out oldu. Kasayı sağ ayağıyla göndermek istedi. Out oldu. Kullanıyor. Akın. Ope'ye doğru gönderdi. Şimdi Ope. Offside bayrağı kalktı sanıyorum orada. Şimdi Şahin kullanıyor.
Boylarına ne var?
Şahin.
Altta birisi olsun.
Akın.
Boyu küçük olsun.
Sola doğru Ope'ye bir top.
Bir tane böyle çaplı.
Ope şimdi hakim oldu. Araya attı. Geçmedi. Mert'e attı. Tekrar Ope'nin önünde kaldı. Ope'nin vuruşu son anda Ahmet'ten döndü Mert. Mert attı golü. Beraberliği sağladı. Ope çok güzel vurdu. Ahmet çeldi ama top Mert'in önünde kaldı. O da akılcı bir vuruşla golü attı. 1-1.
Abi Berdan'da oynuyor.
He, evet. Cem. Cem buluştu topla. Şimdi sol tarafta Şakli girdi ceza sahasının içerisine. Osman ayakla uzaklaştırmak istedi. Tehlike oluştu. Handball verdi Ahmet bu pozisyonda.
Tartışma orada. Faul mü? Küçük Muhammed kullanıyor atışı, faul atışını.
Allah'ın biraz.
Ahmet.
Ver lan Ahmet abi ya. Ahmet abi.
Oraya giden Kemal var, topu taca bıraktı. Şimdi Cem koşarak aldı topu. Taç atışını kullanacaktı. Bıraktı Muhammed'e. Küçük Muhammed uzun bir taç atışı kullanacak sanıyorum. Muhammed
Ver lan Ahmet.
gerildi epey. Şimdi taç atışı içeri doğru Erkan karşıladı. Şaklini vuruşu. Osman iyi kapattı orayı, aldı topu ve ilk yarı sona erdi 1-1. REŞADİYESPOR Yıldırımspor maçının ikinci yarısı başladı. İlk yarı karşılıklı gollerle 1-1 sonuçlandı. Reşadiye Spor'un golünü Cem, Yıldırımspor'un golünü ise Mertcan atmıştı. Şimdi Emre. Şimdi Kemal havalandırdı topu Kemal. Akın. Onur. Onur. Bir müdahale geldi orada. İlhan'dan korner. Yıldırımspor sol taraftan bir korner atışı kullanacak. Korner atışını Akın kullanıyor Yıldırımspor'da. İkinci yarının başı ortasını yaptı. Erkan'ın vuruşu gol oldu.
Gol. Gol gol. Belliydi.
Çıkaramadı bunu İlhan ve Yıldırımspor Erkan'ın kafa golüyle ikinci yarının başında 2-1 üstünlük sağladı.
Belliydi. Nereye gidiyor?
İlhan'ın pası Büyük Muhammed içe doğru oynadı. Erkan müdahale etti Ope. Ope aldı topu. Ope.
Çok kötü
Ope sola doğru gidiyor Ope.
Vura vura geçiyor.
Ope.
Güzeldi.
Şimdi Akın geldi. Akın önünü boşaltmaya çalışıyor. Şimdi kaybetti. Gerilerden Batuhan geldi. Batuhan uzaktan bir vuruş. Sanıyorum bir temas var. Evet, korner. Yıldırımspor sol taraftan bir korner atışı kullanacak. Orada sağ karıştı. Mertcan yerde kaldı Yıldırımspor'dan.
Kırmızı 4 numara.
Tartışmalar sürüyor. Bakalım hakem nasıl bir karar alacak.
Aha, kırmızı verecek mi? Kart kırmızı ama kasıtlı net düşündü oğlum.
Vermez. Yok ya.
Ya bitişme olsa sarı.
Saçmalama.
Biliyor musun?
Hakem Muhammed'i yanına çağırıyor.
Sarı çıkardı.
Muhammed sarı.
Bize bir şey vermedi bak.
Mertcan da sarı kart gördü. Bu arada 4 numaralı Emre de kırmızı kart gördü Reşadiye Spor'da.
Kırmızı ah ne oldu?
Ya oyuncu değişiklikleri var da Büyük Muhammed çıkmak istemiyor oyundan. Yıldırım Spor'da da bir oyuncu değişikliği olacak. Sefa girecek oyuna sanıyorum. Evet, az önceki tartışmanın içerisinde yer alan Mertcan çıkıyor. Yerine Sefa giriyor Yıldırım Spor'da. Kullanıyor. Faul atışını Erkan kullandı.
Yine üçlü ha yeri.
Şimdi Cihan aldı topu. Büyük Muhammed, Sefa, Ope,
Offside hazırlanıyor.
Akın. Akın çıkmak istiyor aradan. Yerde kaldı, oyun sürüyor. Şimdi Onur. Ope'ye doğru.
Aha.
Ope. Ope sıyrıldı kaleciden.
Aha.
Ope attı golü.
Vallahi iyi oldu. Hak etti işte.
3-1 öne geçti.
Yaşar bunu hak etti.
Mükemmel bir pas aldı burada Ope. Kaleci Ahmet'ten de sıyrıldı ve golü attı. Yıldırım Spor, REŞADİYESPOR karşısında sürpriz bir şekilde 3-1 öne geçti.
Asisti yine yaptı. Çok güvensiz çocuk.
Şimdi Kaan. Kaan sıyrıldı önündeki oyuncudan. Kaan şimdi bastı topa.
Bas vurun.
Tekrar çalım attı Kaan. Kaan içeride yerde kaldı.
Penaltı.
Oyun sürüyor. Kemal, Batuhan, Erkan sağa doğru. Şimdi Ergün. Ergün ikinci yarıda sağ bek konumunda. İçeri doğru orta. Ope buluştu topla. Ope vuruşu az farklı out oldu. Ope kaçırdı bu golü. Kaleye mi vuracak, orta mı yapacak bakalım. Cem az önce ilk yarıda golü atmıştı Cem. İçeri doğru ortasını yaptı. Osman aldı topu. Muhammed. Muhammed uzun top oynadı. Erkan'dan önce Hasan Kırıt aldı topu. Hasan Kırıt şutunu attı. Defanstan döndü. Şimdi bir boşluk vuruş az farklı out oldu. Sanıyorum şutu atan Cumali out. Şakli. Batuhan girdi. Şimdi Cem'in önünde kaldı top. Batuhan topa müdahale etti. Şimdi Cihan'dan pas. Büyük Muhammed'de top. İçeri doğru gönderdi. Osman çıktı. Şakli'den önce topu bloke etmeyi başardı. Osman. Osman kaleci atışını kullandı.
Şimdi Ope girdi araya. Ope gitti. Ope.
Oğlum çıksana lan kaleci.
Ope. Ope attı golü.
Aa, bu bekleyip gol yemiyor ya.
4-1 oldu.
Böyle bir kaleci olamaz ya.
Yine ilginç bir mücadele. Ope hatayı değerlendirdi. Aldı topu gitti. Kaleci Ahmet'in sağına bıraktı ve Yıldırımspor 4-1 öne geçti.
Oo, kaleci bekleyip gol yemiyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Spor yeni transferi Ömer. Ömer Kök oyunda. Akın'la değişiyor Ömer. Hemen başlattılar oyunu Cem. Şakli aldı topu. Sola doğru bir top gönderdi. Ergün karşıladı bu topu. Cihan. Onur. Onur aldı topu. Şakli ile mücadele ediyor. Şakli hakim oldu. Şakli içeri doğru ortasını yaptı ama herkesi açtı bu top. Out oldu. 3 tane değiştirmediler değil mi? 2 tane mi değiştirdiler?
6, 14.
Değiştirirlerse tek değiştirmede şeyleri var.
Evet.
Tek hakkı kaldı.
2 var.
Ope şimdi buluştu topla sol tarafta. Yine tehlikeli pozisyon. Karşısındaki rakibden sıyrıldı, vurdu.
Diğer
Kaleciden döndü top.
Direğe
Direğe değil mi?
Abi bugün günde ya.
Orada direğe de değmiş. Ben göremedim.
Bırakırlar belki ya.
Taç.
Var mı?
Şakli. Kemal. Ope aldı topu. Ope. Ope şimdi sıyrıldı gidiyor Ope. Ope son anda kritik müdahale geldi Muhammed'den. Taç. Sağ taraftan korner atışını Şakli kullanıyor. İçeriye doğru ortasını yaptı. Osman iyi aldı bu topu. Osman sonradan açılmaya başladı. Yıldırımspor kalecisi güvenli tutuşlar yapmaya başladı. Şimdi sol taraftan Orçun gidiyor. Orçun. Orçun geriye doğru oynadı. Erkan karşıladı bu topu. Büyük Muhammed karşısına Ömer geldi. Ömer Kök geldi karşısına. İçeri doğru gönderilen top. Sefa. Lan ne penaltısı? Penaltı mı verdi?
Dışarıda verdi.
Aa.
3 dakika itiraz etti.
Penaltı verdi hakem. Çok ağır bir karar ama hakem düdüğü çaldı artık. Yapacak bir şey yok. Penaltı atışını Cem kullanacak Reşadiye Spor'da. Cem kalede Osman, Cem ters köşeye attı topu. 4-2 oldu.
Evet, maçın sona ermesine yaklaşık 8 dakika var. 4-2.
Kaan mıydı o?
Evet. Oyuna Lütfi ve Yıldıray girdi. Oyundan çıkan oyuncular Kaan ve Onur. Uzun top. Ope koşuyor bu topa. Bir rövaşata geldi. Yıldıray aldı topu. Yıldıray kaybetti. Şimdi tekrar müdahale etti Yıldıray. Kemal'in pası. Ope aldı. Karşısındaki rakibi de düştü. Ope gidiyor topla beraber. Tehlike var. Son anda kapattılar Ope'yi. Kaleci Ahmet aldı topu. Büyük Muhammed taç oldu. Uzun bir top. Ope buluştu topla. Tehlikeli bir pozisyon. Ope karşısında Mesut var. Mesut'un yanından geçti Ope. Ope vurdu. Ahmet önledi. Korner.
Gördün mü kaleciyi?
Yıldırım Sorsa Sefa taç atışı karşıladılar bu topu. Şimdi ileri doğru gönderilen top. Cem bıraktı topu. Aydın aldı. Aydın Muhammed. Şakli. İyi gelişti bu atak. Şakli gidiyor. Önünü açmaya çalışıyor. Şakli soluna aldı topu. Vuruşu Osman'dan döndü. Şahin uzaklaştırdı topu. Taç. Ve maçta sona erdi. REŞADİYESPOR 2, Yıldırımspor 4. Evet. Birinci Amatör Küme Tarsus grubunda ilginç ve sürpriz bir sonuç. Beklenmeyen bir sonuç. Evet, Yıldırımspor haftalar sonra şeytanın bacağını kırdı. 3 puanı almayı başardı.